Herkese selam arkadaşlar, selam kardeşlerim, yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Delta nasıl indirilir, nasıl kurulur onu göstereceğim. Haydi geçelim. Onu göstereceğim. İlk öncelikle bir tarayıcıya giriyorsunuz. Bir tarayıcıya. Ee, ondan sonra buraya Roblox Delta yazıyorsunuz arkadaşlar. Sadece Roblox Delta yazın. Ve arkadaşlar şöyle bir site çıkacak karşınıza, bakın. Şu Delta X Official. Sonra arkadaşlar aşağı inin, inin, inin. Sonra arkadaşlar buradan ee, Download'a basın. Download'a. Sonra buradan Free Download'a basın. Ben basmayacağım çünkü indirdim. Bende var. O kendi kendine indirecek. Sonra siz eskiden A P K oyun kurduysanız aynı şekilde kuracaksınız. Ee, sonra arkadaşlar e, yükledikten sonra bakın e, V P N'inizi açın. Şöyle bir gireyim. V P N açın. V P N açın giriyoruz arkadaşlar. Ve size anahtarı da söyleyeceğim. Anahtarı nasıl alırsınız diye. Hemen bir gireyim. Şöyle. Bir giremem. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar buraya K T M Hub yazacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle bir bakayım kaydetmiş miyim ben? Ee, şöyle bakayım. Yok. Bu arada arkadaşlar siz de e, Delta indirdiniz ya. E, Key çıkacak. Onu o key'i bağlantısını kopyalayıp oradaki videoları izleyip sonra key'i size verecektir. Google'a yapıştırıp o bağlantıyı key'i alın. Şimdi arkadaşlar K T M Hub yazdınız. Doğru mu? Geldik buraya. Şimdi arkadaşlar herkes şifre vermez. Kolay kolay ben veriyorum. A U K iki bin yirmi beş yazacaksınız arkadaşlar. Gönder. Rave. Girsin bakalım. Arkadaşlar burada D R ışını versiyonu seçin. Seçin. Kırmızı olanı. Sonra arkadaşlar çıktı. Ee, şimdi arkadaşlar buraya e, durun. Ha.
Bakın mesela Killing'e geldim. Rebirth, Rocks, Farming. Farming'e gelin arkadaşlar. Bakın burada Auto Strength yazıyor. Ona basın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada kendi kendine kasılacaktır mesela istediğiniz yerde. İsterseniz King'e gidin. Orada e, Muscle King yerine orada kasın daha hızlı. Yani arkadaşlar anti A F K'yı açmayın yeter ki. Anti A F K biraz sıkıntı. Ee, bakın burada hatta kas yaparken dayanıklılık da kasabilirsiniz. Bir yere gidip işte yumruk atabilirsiniz. O bir milyonluk yere falan. Ya da King'deki yere. Yani arkadaşlar böyle kasılabilirsiniz. Ee, şimdi ise size bir özellik göstereceğim. Şunları bir kapatalım abi. Kapat. Kapat. Kapan kardeşim artık. Kapan. Heh. Şimdi ee, geri gidin hile yerine. Killing'e basın. Auto kill everyone'e basın arkadaşlar. Şimdi e, bakın gördüğünüz gibi burada insanlar sizin karşınıza çıkacaktır. O yüzden auto kill'e basın arkadaşlar. Auto kill player. E, basın artık. Ok. Bakın arkadaşlar, burada arkadaşlar insanlar karşınıza çıkacak. Mesela siz girdiğiniz her sunucuda nasıl otomatik ölüyorsanız burada da e, işte siz onları böyle öldüreceksiniz. Kimse sizi öldürmüyorsa ve kendi kendinize ölüyorsanız buradan hile yapan biri vardır. E, burayı da kimse kolay kolay göstermez size. Kayak yaptım. O yüzden abone olun, like atın. Değerimi bilin. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Anladınız mı? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.